Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto A T'ye yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere notcoin e, sistemine Türkiye'de ilk girenlerden biri de biziz arkadaşlar. Bizim sayfamız. Hatta kendi gördüğünüz gibi kendi takımımız var. Takımımız şu an Gold Ligi'nde yüz elli milyon puanımız var. E, kasmaya devam ediyorum. E, şu an notcoin arkadaşlar iki bin yirmi dört itibariyle biz beta'da katılmıştık. Beta'da e, yaptığımız kazançlar silindi. Bize bir milyon ödül verdiler. bir milyonla başladık. Sıkıntı yok. Tekrar kasmaya başladık. Şu an takım olarak çok iyi bir şekilde kazıyor, kazıyoruz. Ee, bu notcoin nedir? Ee, buradan neler kazanabiliriz? Bunlardan kısa bir şekilde bahsedeceğim size. Notcoin arkadaşlar e, direkt Telegram'ın projesi, Telegram'ın meme coin'i diyebiliriz bunu. Telegram arkadaşlar bildiğiniz gibi ton çıkardı. Ton e, coin. Şu an market cap'i falan çok yüksek. E, Coin Market Cap'te onuncu sırada olması lazım. Onun arkadaşlar ton ağı üzerinde bir e, meme coin olacak bu. Biz burada puan kasıyoruz. Şu an şöyle söyleyeyim. Hemen Notcoin'in Twitter hesabına girdiğimiz zaman şu an arkadaşlar aktif e, dört milyon oyuncuyu geçti. Ciddi bir anlamda e, yani talep var. Eskiden bu kadar değildi beta'da. Şimdi aşırı şekilde bir talep var. Şimdi burada benim verdiğim linkten başlatıyorsunuz. Ekran geliyor. Ekran geldiği zaman şöyle gördüğünüz gibi ekrana ben tıklıyorum. Tıkladığım zaman e, ne oluyor? Benim burada puanım, notcoin sayım artıyor arkadaşlar. Bu beş bin beş yüz enerji var ya, bu enerjiden gidiyor. Enerji sıfırlanınca dolmasını bekliyorsunuz. Şimdi oyuna ilk başlayacak arkadaşlara güzel bir taktik vereyim. Direkt verdiğim linkten geldiğiniz zaman arkadaşlar bizim burada Crypto A T'ye takımımız var. Takımımız gerçekten şu an ekibimiz on numara. Ee, ekip neden önemli? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada çok çok daha büyük ekipler de var ama kişi sayısı fazla. Biz kişi sayımıza göre gayet güzel gidiyoruz. yüz elli bir milyon puan kastık. Yani buradan daha fazla ödül alırsınız diğer takımlara göre. Şimdi ilk başlayan arkadaşlar başlattığınız zaman bu sayfa gelecek ya size. Puanınız az olacak. Yüksek kasmak istiyorsanız şurada earn kısmı var. Buna geldiğiniz zaman bakın burada Web üç ödülleri var. İşte burada görevler var. Ben tamamlamışım. Burada mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi görev var ya. yedi yüz bin buradan toplarsınız arkadaşlar. yedi yüz bini topladıktan sonra burada verilen görevler işte ne bileyim Telegram grubunu takip et, Twitter grubunu takip et, geri çıkabilirsiniz. Sıkıntı değil. Bunları yaptıktan sonra hemen boost kısmına geliyorsunuz. Burada işte multitap yazan e, bu tıklama olayı, işte enerji limit, bunları arkadaşlar verebilirsiniz. Ben mesela multitap'ı on levelde bıraktım. Yani bu tıklama on bir şu an bana yetiyor. Fazla e, şey yapmayacağım.
Peki bunları yaptık. Önemli olan başka hangi kısım var? Boost kısmında arkadaşlar turbo var mesela, tamam mı? Bu turboya tıkladığınız zaman free veriyor günde üç kere. Şimdi bana arkadaşlar gördüğünüz gibi ne attı? on bir değil elli beş vuruyorum. Bu zaten oyun içinde e, ara ara geliyor. Bunun üzerine tıklamanız lazım. Gördüğünüz gibi e, buraya tıklıyorum. Ben üç parmak yapıyorum. Yani üç parmak öneririm. Daha hızlı bir şekilde bitirirsiniz. E, burada kasacağız biz. Kastıktan sonra ne olacak? Şimdi e, Binance borsalama, Binance borsasında listeleme yüzde doksan dokuz artık bekliyoruz. Neden? Çünkü Binance geldi burada takım kurdu. Şöyle göstereyim. O K X takım kurdu. Binance takım kurdu. KuCoin takım kurdu. Bybit takım kurdu. Muhtemelen bunun olacağı şudur. Ee, sistem bize diyecek ki kardeşim bu tüm borsalarda aynı anda listelenecek veya ön satış yapacaklar mı bilmiyorum. Ee, bana burada benim on milyon birikti değil mi? yüzde onunu verecek belki veya hepsini verecek. Yani burada kazanacağımız rakam belli değil arkadaşlar. Çok soran var. Ee, daha burada e, daha iyi yararlanabilmeniz için, daha iyi öğrenebilmeniz için bir de notcoin e, Farming grubu kurduk Telegram'da. Arkadaşlar size yardımcı olacaklar gruba geldiğiniz zaman. E, o grubun linkini de açıklamaya bırakacağım. Arkadaşlar kasmaya devam. E, borsalarda listelenene kadar, sonuna kadar kasacağız. E, bu proje bence daha daha da büyüyecektir. Göreceksiniz arkadaşlar, borsalarda listelensin. Çok çok güzel de yükselişler yakalayacak. Notcoin'e ben güveniyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.